Evet, Bitaraf T V'den iyi günler herkese. Şu anda İYİ Parti Ataşehir İlçe Başkanlığı'ndayız. İlçe Başkanı Sayın Mert Kar'ın makamındayız. Başkanım öncelikle e, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Ramazan ayının e, bu ilk günlerinde e, bu yoğun tempoda aynı zamanda ülkemizde ve tüm dünyada yaşanan korona günlerinde gördük ki siz de ilçede e, çalışmanız devam ediyor.
Teşekkürler.
Öncelikle şu andaki faaliyetleriniz, ben geldiğimde aşağıda bir yoğunluk gördüm. Şu andaki faaliyetleriniz nelerdir? Onları bir öğrenebilir miyim?
Bu Covid on dokuz sebebiyle çok e, sıkıntılı günler geçirdiğimiz dünya üzerinde. E, vatandaşlarımın, vatandaşlarımızın yardıma ihtiyaçları çok oldu bu dönem. Maalesef çalışmıyor, dükkanlar kapalı, esnaf zor durumda. E, yardım kolileri dağıtıyoruz. Şu anda hem Ramazan ayı içerisindeyiz, hem de bu iki aydır, iki aylık süreç içerisinde bütün esnafımız kapatıldı. Gerçekten çok ihtiyaç hasıl olduğundan e, ilçemiz olarak, ilimiz olarak, Türkiye genelinde bütün partili arkadaşlarımız, ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza bir nebze de deryada bir damla bile olsa en azından onlara nefes aldırmaya çalışıyoruz.
Bu koordinasyon İYİ Parti Genel Merkezi'nden mi, İstanbul İl Başkanlığı'ndan mı, yoksa siz Ataşehir ilçe olarak da bir organizasyon yapıyor musunuz?
Üçü de dahil, hem genel merkezimizden hem ilimizden, il başkanımız Buğra Kavuncu Bey sağ olsun, kendi organizasyonlarıyla bizlere haftalık koliler gönderiyor. Biz de vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. İlçe yönetimimizden arkadaşlarımızın yardımları oluyor. Bütün ihtiyaç sahiplerine yetişmeye çalışıyoruz.
Bildiğim kadarıyla şu anda sadece Ramazan kolileri günlerinde ama siz Ramazan'dan önce de Covid on dokuz ile ilgili siz çalışmaya başlamıştınız.
Tabii ki, tabii ki. Tabii tabii çok önceden biz başladık. Aşağı yukarı bir aydır bu yardımlar devam ediyor. İnşallah bayrama kadar da devam edecek.
Bayrama kadar devam edecek. Peki bir e, burada yerel belediyelerle ilgili bir koordinasyon yapıyor musunuz? Çünkü onların da bir takım faaliyetleri var.
Yapıyoruz. İlişkilerimiz, ilişkilerimiz düzgün şu anda belediyelerimizle.
Büyükşehir Belediyesi'nin de faaliyetleri var.
Ee, koordinasyon yapıyoruz genelde.
Peki başkan, bunlarla ilgili bir istatistik, bir sayı çıkardınız mı? Şu ana kadar e, ulaştığınız koli sayısı anlamında veya organizasyon kişi sayısı anlamında
Şu anda Ataşehir olarak bin aileye ulaştık.
ulaştınız.
Bin aileye ulaştık.
Bunlar aynı zamanda e, devam edecek bildiğimiz kadarıyla.
Tabii ki devam edecek, devam edecek.
E, sizinle Covid on dokuz ilk başladığında yaptığımız bir görüşmede de e, ilk zamanlar ilçeyle kapalıydı ve e, uzaktan telekonferans yöntemiyle çalışmaya başlamışsınız.
Evet, yönetimimizden.
Şimdi artık e, yavaş yavaş e, herhalde ilçede de bulunmaya başladınız. Şu anda ilçede bu yardım faaliyetlerinin dışında yaptığınız diğer çalışmalar var mı?
Şu anda yardım faaliyetleri dışında vatandaşlarımızdan direkt altmış beş yaş üstü olan vatandaşlarımıza arkadaşlarımız arıyor. Herhangi bir ihtiyaçları olup olmadığını soruyor. Eğer ihtiyaçları varsa yardımlarına koşuyoruz. Ee, dediğimiz gibi sosyal medya üzerinden ulaşıyorlar bize. Telefondan ulaşıyorlar.
E, toplantılarımızı genelde ilçe dışında yapıyoruz. İlçe dışında derken yani e, internet üzerinden. Ama şu anda net bir toplantı yapmadık.
Hı hı.
Sadece görevli olan arkadaşlar geliyor. Dağıtımları ailelere görevli olan arkadaşlarla ulaştırıyoruz.
Yani o sosyal mesafeyi ve sosyal izolasyonu tam anlamıyla yerine getiriyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle kuruyoruz tabii. Hı hı.
Peki bu sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde özellikle altmış beş yaş üstünün size ihtiyaçları olduğu anlamında, evde yalnız yaşayanlar olduğu anlamında size bir takım talepler geliyor mu veya bunlarda da yardımlarınız olabiliyor mu?
Geliyor. Geldiği mahalle hangi mahalleyse oradaki mahalle temsilcimiz, arkadaşımız bir şekilde ulaştırıyoruz onlara.
Peki başkanım, kolay gelsin size. Bu arada e, makamınızdayken e, biz bu röportajı yayınımızdan bir gün sonra da bir Mayıs ve aynı zamanda Mayıs ayı bir Mayıs'ta başlayan e, birçok önemli günü de e, kendi içinde barındırıyor.
Allah razı olsun. Evet. Evet.
Ben bir Mayıs'tan başlayarak sizin Mayıs ayındaki, çünkü üç Mayıs'ı biliyoruz, on dokuz Mayıs'ı biliyoruz.
Evet.
Hepsi Türk tarihi için önemli günler. bir Mayıs'ta tüm dünyada işçilerin, emekçiler için önemli bir gün. Bu konudaki görüşlerinizi almak isterim.
Mayıs ayı bizim için çok önemli bir ay. Dediğiniz gibi bir Mayıs İşçi Bayramı olarak başlar, Emekçi Bayramı'dır. üç Mayıs Türkçülük Turancılık Günü'dür bizim için. on dokuz Mayıs Milli Bayramımız, Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Ve yirmi yedi Mayıs Şehit Ülkücüleri Anma Günü'dür. Şehit Ülkücüleri Anma Günü bizim için çok önemlidir. Ee, bir Mayıs şimdiden işçilerimizin bayramını tebrik ediyorum. Maalesef koronavirüsü sebebiyle sokağa çıkma yasağı olduğu için kutlanılmayacak diye düşünüyorum. Ee, üç Mayıs'ta aynı sokağa çıkma tarihleri içine geliyor. on dokuz Mayıs için ne düşünülüyor bilmiyorum şu anda, kestirmek zor. Zannedersem salı gününe geliyor. Eğer cumadan tekrar cumartesi, pazar, pazartesi de içine alacak bir şekilde dört gün süreyle sokağa çıkma yasağı ilan edilirse aynı yirmi üç Nisan'da yaşadığımızı on dokuz Mayıs'ta da yaşayacağımızı tahmin ediyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ederim. Bizler de böyle e, sosyal mesafeyi koruyarak yine de siz de görevinizi, biz de görevimizi e, yapmamız gerektiği için bu kısa söyleşiyi e, gerçekleştirdik.
Sağ olun, çok güzel.
Son olarak bir mesajınız varsa izleyenlerimize, Bitaraf T V izleyenlere alayım efendim.
Bugünlerin e, sayılı günler kaldığını düşünüyorum. İnşallah tekrar hep beraber ülkemiz için, Ataşehir'imiz için, İstanbul için hep beraber çalışacağız. İyi günler bizi bekliyor inşallah. Allah'tan onu diliyorum.
Peki, kolay gelsin. İYİ Parti Ataşehir İlçe Başkanı Sayın Mert Kar'ın makamındaydık. E, gündemle ilgili görüşlerini aldık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar dilerim başkanım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.